Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Adana Demirspor maçıyla karşınızdayız. Her zamanki gibi babamla birlikte çekimlerimize devam ediyoruz. Dün müdür yoktu dünkü videoyu izleyen arkadaşlar. Bugün tekrardan geldi. Dün iftar yemeğindeydi. Bugün tekrar aramızda. Hemen soralım. Baba maç ne olur?
Valla milli aradan sonra tekrar beraberiz. Bu kadar uzun aralar iyi olmuyor. Ara sıra maçların olması lazım. Heyecan devam etmesi lazım. Şimdi yaşanan olaylar, Trabzon olayları, Fenerbahçe'nin ne bileyim yani kongresi, mongresi çok olaylar oldu. Fenerbahçe'nin daha hırslı bir karşılaşmaya çıkacağını ve ilk yarıdan itibaren netice alacağını düşünüyorum. Sahaya tepki bu şekilde yansıması lazım. Ben ilk yarıdan itibaren Fenerbahçe'nin ağırlığını koyacağını ve karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Çok fazla bir aksinin bugün için olacağını söylemek zor. Fenerbahçe tepkisini bu şekilde sahaya gösterecektir diye düşünüyorum.
Ben de hemen maç yorumumu yapayım. Arkadaşlar dün Galatasaray kazandıktan sonra şu şekil maçı rahat rahat izleyeceğim. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını, bugün 3 tane atacağını düşünüyorum Adana Demir'e. Şu rahatlıkta maçı izleyeceğim.
Yani 3-4 gol olur yani büyük bir ihtimalle.
Ben çok rahatım bugün. Çayımı, ne bileyim çekirdeğimi alıp rahat rahat maç izleyeceğim. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşündüğüm için rahat bir maç.
Ya bugün Adana Demirspor çelme takamaz ya.
Bakalım.
Çok zor yani Adana Demirspor için.
Bakalım. Süper Kupa'da da ayrı kadro kuracağız. Onu da şimdiden söyleyelim. Hayırlısı olsun. Maça da geçelim. Maçta başlamak üzere. Maça da geçelim arkadaşlar.
Orta alana çabuk geçti şimdi. Etkili gelişiyor atak.
Defans bomboş lan.
Solda boşluk var, içeriye doğru gol pozisyonu.
Gol.
Şut direkten döndü Yunus direkten.
Oo.
Szymanski. İkinci hamle.
Bomboş lan.
İrfan Can. Üçüncü dakika net fırsat. Orta hazırlığı. Orta Dzeko'dan önce Semih.
Korner.
Fenerbahçe çok baskılı başladı.
Ulan bomboş be. Şovmanski.
3 dakikaya iki pozisyon sığdırdılar. İkincisi saniyeler önce ve çok net bir pozisyon. Sebastian Szymanski kaleyi yokluyor. Üst direğe gol pozisyonu olabilir.
Vallahi bomboş.
Uzaktan bir vuruş savunma sekti.
Aha.
Tadic vurdu, dışarı attı. Dušan Tadic.
Ya
Anam.
Vallahi çok boş defans.
Çok rahat kaldı ya.
Yine Szymanski pozisyonu bitirdi.
Ya Adana Demirspor çok boş ya. Çok gol olur ya.
Defans çok boş.
Savunmadaki müdahale adeta pas oluyor.
Çok kötü yerleşim var ya.
Dušan Tadic'e.
Ben diyorum Adana deplasmanından biz korkmayak diyorum ya.
Uzun köşeyi düşünüyor ama out yaptı Tadic.
Çok boş bir deplasman şey olur ya.
Deplasman ya defansları kötü adamlar.
Çok kötü defans var ya.
Bundan deplasmandan korkma.
Adana Demirspor hakikaten bir şey yokmuş ya. Ben Adana Demirspor daha farklı bekliyordum ama.
Baktı, kafayla aldı, topu önüne bıraktı.
Hiçbir şey yok. Fauldü.
Şimdi İrfan Can ceza alana girdi.
Ver vur lan.
Açıyı buldu. Şut şans arıyor. Vurdu. Direkt dibinden dışarı attı. İyi bir açıdan vurdu.
Ana.
Kendi hazırladı.
Vallahi iyi vuramadı. Çok kötü vurdu.
Direkt dibinden dışarıya.
Ne iyi vuramadı tabii ya.
İrfan Can Kahveci.
Ya o pozisyon oraya kadar getirip de yani o topu çok kötü vurdu yani.
Bomboş önün ya. Çok kötü.
Ama çok tehlikeli geldi. Vuramamış zaten ya.
İrfan Can'ın şutunu tekrar hatırlıyoruz.
Fenerbahçe iyi oynuyor ya.
Çok az farkla top dışarıda.
Abi gol geliyor.
Orta geliyor. Kale alana doğru bir kafa yakın mesafe gol!
Aha. Aha gol işte.
Djiku!
Aha gol geliyor dedim ben ya.
Djiku tamamladı, golü attı Djiku. 17. dakika. Kaleye bir metre mesafeden vurdu, golü attı Djiku.
Fenerbahçe. Gol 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 gol. Adamlar oynadı abi.
Fenerbahçe 1-0 önde.
Gene olmuyordu da arkadan girdi içeriye.
<laughs>
Yani aslında <laughs> topa vuran gene gol atamadı ha. Ama Djiku iyi tamamladı.
Aynen.
Takip etmesi, takipçiliği iyi.
Güzel güzel kim vurduysa güzel attı.
Ya top organizasyonunda golü buluyor Fenerbahçe Djiku'yla.
Djiku vurdu.
Abi Adana deplasmanında bize direkt 3 puan yaz.
Alexander Djiku işte gol.
Adana'nın defans ağır sıkıntı var.
Yakın mesafeden kafayla çeviriyor Mert Müldür.
Mert Müldür çevirdi.
Uzak direkt dibinde Djiku
Ha, iyi çevirmiş.
Mert Müldür de iyi kafa vurmuş ama yani gene de.
dokunuyor ve takımını öne geçiriyor.
Kaleye gitmiyormuştu ama Djiku iyi takip etti.
Gol öncesine kadar uzaktan şutlarla kaleyi yoklayan, gol sevinci yaşayamayan,
3 olur. 3. Belki de 4.
Ya Adana Demirspor defans çok kötü ya.
bir pozisyonda da Szymanski ile direği geçemeyen Fenerbahçe köşe vuruşu organizasyonunda golü buldu.
Şu ana kadar Fenerbahçe'ye karşı oynayanların en kötüsünü gördüm ben ya. Yani hakikaten sahaya dizilişleri çok kötü. Kim nerede duracağını belirtemiyor.
Defans sıkıntı.
Stoperlerde sıkıntı var ya.
Adana bitti ya.
Magomed Aliyev. İrfan Can'dan büyük hata ve top ağlara gitti.
Ah.
Balotelli büyük hata İrfan Can Eğribayat'tan.
Ya bu nasıl bir kaleci hatası ya? Ben sana dedim golcü top gelsin atar dedim.
25. dakika 1-1. Balotelli affetmiyor bu hatayı.
Ne yapıyor ya?
Fotoğraf çekildiler abi.
Adana Demirspor ummadığı bir anda ekrana gelen İrfan Can Eğribayat'ın hatası sonrasında 1-1'i yakaladı Balotelli.
Ya bu çok kötü şanssızlık oldu çocuğa. Yazık oldu ya. Bu İrfan Can Eğribayat kötü kaleci değil ya.
Yazık oldu valla.
Ben buna üzüldüm ya. Vallahi billahi. Yani hakikaten bu çocuk iyi kaleci. Şimdi bu hatayla daha da kendine bir güvensizlik olacak ya.
İşte Fenerbahçe savunmasında.
Hayır sen de biraz sağa doğru vur be oğlum.
Oosterwolde kalecisine döndü ve İrfan Can.
Böyle bir pas mı var ya?
Bu Hatayı çok iyi değerlendirdi.
Ya vur ileri gitsin ya.
Ya bu hiç kesilmedi ya. Adana Demirspor oynayarak kendi atacak abi.
Bir geliyor skor şimdi.
Ben hakikaten bu tür şeyleri hiç
İstanbul'da.
Ya vur ileri gitsin.
sevmiyorum ya. Ya vur ileri gitsin hakikaten ya. Niye o tarafa doğru vuruyorsun ya? Çocuğa üzüldüm ya. Çocuğa üzüldüm.
İrfancan üzülme kardeşim.
Vallahi üzülme.
Galatasaraylılar yanında.
Sen iyi bir kalecisin. Ben sana söyleyeyim. Yani vallahi bir Galatasaraylı olarak hiç yani o hoş olmadı yani İrfan Can.
Vallahi üzülme. Bence Livakovic'ten iyisin kardeşim.
Ya ben onu kesinlikle söyleyeyim yani. Fenerbahçeliler bunu kabul etmiyor ama çocuk iyi bir kaleci ya.
Oyun tekrar hareketleniyor.
Ya o iyi olmadı ya.
Ferdi.
İrfan İrfan diye bağırasım geldi.
Tadic.
İrfan, İrfan.
Tekrar Ferdi'ye koşu yaptı.
Yok çocuk hakikaten oynuyor lan.
Ferdi süratlendi. Döndü.
Ya kim
Vallahi bu atak
Beşiktaş'a geliyor
attıysa
tehlikeli.
Adana Demirspor şimdi. Yusuf Sarı.
en aşağı.
Yusuf.
En aşağı.
Emre yanındaydı. Ortaya döndü Balotelli.
Bırak lan aşağı.
Yine şut pozisyonu.
Heh.
Vuramadı.
Bunu yapacaktın işte.
Durduramadılar. Mişu geldi vurdu üstten dışarıya. Eduard Mişu. Genç oyuncu kaleyi yokluyor.
Balotelli'nin atacağı pastan da.
Vuruyorlar da ha.
Sert vurdu. Osman Hüseyin out.
Vallahi vuruyorlar da kaleye. Kaleyi gördüler mi?
Paris Saint-Germain Futbol Akademisi'nde yetişen
Uzaktan da olsa vuruyorlar da.
Ya Fenerbahçe'nin orta sahası çok kötü kardeşim ya.
bir isim.
Krunić'ten olmaz abi.
Adana Demirspor'a gelmeden önce Paris Saint-Germain'in
Ya Zayt da çok kötü ya.
Krunić Zayt. İsmail'e ne oldu ya?
geniş kadrosunda yer buluyordu kendine.
Ne bileyim adamlar yürüyerek gidiyor ya.
Mişu
Orta sahası hakikaten Fenerbahçe'nin ağır kalıyor.
Ya böyle orta saha olmaz ya.
serbest vuruşu kullanacak İrfan Can.
Yürüyor ki Adana Demir ya.
Bu şey nerede? Fred.
Ne bileyim ben bilmiyorum, Fener'i takip etmedim de.
Fred gene mi sakat?
Yusuf Erdoğan, İrfan Can mücadelesi. İrfan Can önünde buldu. Ceza alana girdi.
Ne oldu lan, adam bayıldı lan.
Gol pozisyonu ortaya doğru Dzeko vuramadı.
Aha.
Dušan Tadic önüne alamadı. Geriye doğru. Tehlike devam ediyor. Şimdi Szymanski. Şut pozisyonu Krunic.
Oğlum adam bayıldı mı orada, ne oldu lan?
Ceza alanı içi. Dzeko döndü. Vurdu. Direkten döndü. İkinci hamle. Karambol anı Balotelli. Oyunu durduruyor hakem.
Vay.
Nefes kesen saniyeler.
Vay anasını lan.
Orada ne oldu lan?
Temponun yüksek olduğu anlar Fenerbahçe gole yaklaştı.
Bilmiyorum ki adam bayıldı mı, ne oldu lan orada?
Az önce yaşananlar işte Yusuf Erdoğan ve İrfan Can Kahveci.
Bir derse mi geldi ne oldu ama hiçbir şey vermedi. Ha böyle hamle yapmış ama. Ya bu tür faullere ben çok kızıyorum.
Kendini yerde buldu
Faul yok.
Faul yok orada ya.
Yusuf Erdoğan. Gözler hakeme döndü.
Ya bu tür toplara çok atıyorlar kendilerini, ondan sonra takımda 10 kişi bırakıyorsun ya.
Arda Kardeşler devam ettirdi. Dzeko'nun şutu
Ya o kadar yattığı kadar darbe var mı orada Allah seversen?
Yok bence hiç faul mol yok.
direkten dönüyor bir kez daha.
Ya futbolu biz yani Avrupa'da futbol seyrediyorum yani adamlar o kadar sert oynuyorlar, o kadar sert oynuyorlar
Devamında da Balotelli yerde kalıyor. İrfan Can'ın müdahalesiyle.
Bir şey yok orada ya.
ki. Ya yok adamlar o kadar sert oynuyorlar bunlara biz o kadar alışmışız veya alıştırmışız ki kendimizi her şeye yatıyoruz ya.
Gol olsa gol bence.
Gol canım, onu golü verecekler lan vuramamış bile.
Direkten dönen şutu Edin Dzeko'nun hatırlıyoruz.
<laughs> İrfan da vuramamış.
Balotelli'ye bak, ta defansa geldi topu aldı.
Evet işte abi faali de al.
Ve ilk yarıyı bitiriyor Arda Kardeşler.
Hemen bir müdürden ilk yarı yorum alalım.
Valla Fenerbahçe çok
Fenerbahçe 1, Yukatel Adana
Hızlı ve hırslı başladı.
Evet.
Güzel de futbol oynuyorlardı. Yalnız Fenerbahçe'nin bu hızlı ve hırslı futbolu kendi futboluna orta sahası cevap veremedi. Ben golü falan saymıyorum. Yani kalecinin hatasını falan saymıyorum. Fenerbahçe'nin orta sahası bu oyuna cevap veremedi.
Evet.
Bekler ve kanatlarla oynuyor. Bekler ve kanatlar iyi ama orta saha Krunic ve Zayt'tan Fenerbahçe'nin orta sahası olmaz. Bu benim şahsi görüşüm.
Aynen.
Fenerbahçe'nin forveti de kötü olunca tamam birkaç güzel hareketi var. Çok güzel paslar verdi Dzeko ama Fenerbahçeliler kızmasınlar. Bu Fenerbahçe'nin forveti Batshuayi'dir.
Aynen öyle.
Ha alacaksın orta sahaya. Ha şimdi Fenerbahçe'yi takip etmediğim için Fred'le İsmail nerede? Sakat mı? Kart cezalısı mı? Bugün mü oynamıyor ya da oynatılmıyor mu bilmiyorum. İki tane futbolcu orta sahaya hemen İsmail'den eğer sakat değilse ya da cezalı değilse hemen alacaksın Fred'le İsmail'i. Forvet'e de Batshuayi'yi koyacaksın. 3-1 4-1 abi. Eline sağlık. Yapacak bir şey yok. Böyle giderse Fenerbahçe maçı tıkar, karşılaşmayı kazanamaz. Söyleyeyim yani. Bu kadroyla kazanamaz yani.
Ben de müdürün dediklerinin hepsine katılıyorum. Bu Zayt'la Krunic. Krunic'i ben 25. dakika Balotelli ile ikili mücadeleye girene kadar görmedim. Zayt da bir tane korner attı. O da gol oldu. Ben Zajc'ı da görmedim yani. O yüzden Fenerbahçe'nin ön tarafı çok hızlı geçiyor zaten Adana Demir. Yani bu maç %100 Fenerbahçe'nin hakkı. Adana Demir'in pozisyonu bile yok.
Yok ya bir tane kalecinin hatası olmasa ben çocuğa çok üzüldüm onu söyleyeyim.
Fenerbahçe kazanır.
O hatası olmasa gol de yok zaten de.
Aynen. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz.
Ortaya doğru çevirdi.
Vur lan İrfan.
İrfan Can şut pozisyonu. İrfan Can.
Oo Allah.
Az farkla üstten dışarıya.
Kötü vuruşlar geliyor ya.
İrfan Can Kahveci.
Çok pozisyon yakalıyor da vuruşlar çok.
Bir tane pozisyon birden yedi ya.
İrfan Can gelen yok önüne.
İkinci yarının en net gol pozisyonu İrfan Can.
Bomboşsun ya.
Fena da bu.
Arkadaş önüne gelen yok ya.
Bu sefer fena da vurmamış ama.
Ya ne fena. Bunu gol atmıyorsan kötü. Bomboş önü gelen yok ki.
12 tane adam var nasıl yok ya?
Ne demek var ya. Bu taraf bomboş açı.
Vedat Karakuş kale vuruşunu kullanacak.
Çok kötü. Allah Allah.
Kullanıldı. Taç atışı şimdi doğru.
Aha offside de yok.
Dzeko sıyrılırsa gol pozisyonu.
Aha Dzeko. İşte gol.
Sıyrıldı. Dzeko.
Bu sefer güzel gol attı.
Oo! Ne gol attı be.
Fenerbahçe 2-1 önde. Edin Dzeko.
O kaleci hatası ya. Öbür kaleci çıkmasaydı bunu yemezdi ya.
Kaleci değil de yok yok. Kaleci değil, tacı kullanan çok iyi hızlı attı. Helal olsun. Golü orada attı. Çok güzel tacı attı lan adam.
Büyük sevinç yaşıyor Fenerbahçe taraftarı ve futbolcuları.
Öbür kaleci olsaydı bunu yemezdi ya.
Çok güzel tacı attı adam. Kim attıysa.
Golü Dzeko hazırlayan, golü hazırlayan isim İrfan Can Kahveci.
Oğlum senden kaleci olmaz. Ben sana söyleyeyim.
Taç atışını bekletmeden kullandı.
Kaleci en sonki şey, bir de çalımı çok kolay yedi öbür adam.
Savunma arkasına sarktı, rakibinden sıyrıldı.
Evet.
Ve Fenerbahçe'nin en golcü ismi.
Çalımı çok kolay yedi.
Gol krallığında da İsimlerden biriydi. 19.
Bak çalımı çok kolay yedi. Bak şurada İrfan Can Tacı çok hızlı attı. Şu da bu çalımı çok basit. Bu kadar basit çalım yeme. Yersen gol.
Yanından geçiyor ya.
Onlara imkan vermiyor.
Bak şu çalımı yemeyeceksin. Çok basit çalım.
Fenerbahçe 2-1
Ya zaten stoperler çok kötü ya.
Çok basit çalım oluyor.
Bu kaleci öbür kaleci olsa topu yemez ya.
<coughs> Vallahi güzel gol attı.
Taç atışı. Tadic göğüs kontrol. Sıyrıldı rakibinden. Şimdi verdi.
Oo ya. Aha işte vur lan.
Szymanski. Szymanski.
Allah. Ya bu kadar şanssızlık olmaz ya.
Vallahi bu şans eseri yandan gitti ha.
Çok şanssız Fenerbahçe bugün ya.
Çok güzel vurdu ha. Bu şans eseri yandan gitti ha.
Bugün çok şanssız ya.
Oo, çok gol kaçırdılar ya.
Adana Demirspor'da oyuncu değişiklikleri olacak.
Çok güzel vurdu ya. Bu gol olsa mükemmel bir toptu ha.
Yusuf Barasi. Yerinde yıkandı.
Ha.
Balotelli kaleye bakıyor.
Çizgi nerede?
Kritik bir an. Balotelli geldi vurdu İrfan Can.
Güzel vurdu.
Son anda İrfan Can.
Güzel kurtardı.
Balotelli harika vurdu. İrfan Can harika uzandı.
Güzel güzel.
Durduğu yere gitmiş ya.
Üstüne geldi ya. O kadar çok köşeye gitmedi ama.
Yani durduğu yere gel. Ama refleks gösterebilmesi bile yeter ya.
Aynen.
Yani o refleksi göstermesi bile çok kucağına atmışsın ya. Top çevirip bu tarafa atabilmesi lazım ki o da zor yani.
Köşeye gitti. O da zor öyle olur.
Baraj da çok yakında değil mi?
Köşe vuruşu çıktı, riskli bir pası kafayla, bu arada top kaybı. Tadic uzak mesafe kaleye
Aha. Aha gol. Vallahi gol.
Oo.
Oo!
Oo.
Helal lan. Vallahi helal olsun lan.
Buna şapka çıkarılır abi. Vallahi şapkadan tavşan çıkardı ya. Mükemmel vurdu ya. O nasıl bir gol ya?
Vallahi süper oldu.
Risk aldı Vedat. Kafayla
Kaleci hatalı. Çok büyük ya.
Ya o kalecinin değil ki öbür adamın hatası. Kaleci verdi adama.
Tekrar tekrar izleyeceğiz golü.
Kaleci zayıf ya.
Ya kaleci çok zayıf. Öbür kaleci olsa bunlar yapmaz ya.
Vedat yerini almaya çalışırken skoru 3-1'e getiren
Aha seviniyorlar. <laughs>
işte gol anı.
Mert Hakan yanında seviniyor.
Şuradaki pas bile düşük gitti zaten.
Aa, o nasıl vurdu oradan oraya ya?
Çok güzel vurdu vallahi.
İşte yaşananlar.
Oo. Alışı, vuruşu.
Kapasitesi
Vallahi çok güzel vurdu adam.
özgüveni yüksek bir ismin yapabileceği
Yani onu oradan oraya vurmak yani. Şuraya bak ya.
Çok güzel vurdu lan.
Yok artık ya bu da. Kalecinin de yani bu kaleciden kaleci olmaz. Baştan sana söyledim, sen inanmadın. Öbür kaleci çıktı. Sanki kaleci koşacak mı? Dursun ya.
Orada Yusuf Sarı süratleniyor. Ceza alana giriyor.
Yusuf Sarı sağına çekti. Ferdi karşısında çevirdi gol.
Aha gol.
3-2 oldu. 80. dakika.
Yusuf.
Top ağlarda Baresi attı. Bitime 10 dakika kala skor 3-2.
Barış. Ne oldu lan?
Şöyle.
3 çarptı da.
Adana Demirspor taraftarı seviniyor şimdi de.
Faul oldu.
İşte gol anı. Golü hazırlayan Yusuf Sarı. Ceza alanında Ferdi karşısında sert gönderdi içeriye doğru. Ve Baresi yakın mesafeden tamamladı.
Toptan geride.
Adam da var zaten ya.
Fenerbahçe 3, Yukatel Adana Demirspor 2. Bu arada Adana Demirspor'da da değişiklik olacak. Szymanski geliyor. Szymanski havalandırdı.
İşte gol.
Ortaya doğru kafanı içeri.
İşte be. Serdar Dursun.
Ya bu kaleciden kaleci olmaz diyorum ben sana.
<laughs> Serdar Dursun attı. Bak siu yapıyor adam.
Kalesinde şampiyon sevinci.
Siu.
4-2.
<laughs> Ronaldo sevinci abi.
Bundan kaleci olmaz ya.
Hakikaten kaleci çok kötü abi.
Çok kötü oğlum. O
Takımının bu kriz yaşaması
Aa, maç başında ne dedim, beni
öbür kaleci olmuş olsa.
Ortayı yeniden içeri yükseldi.
tebrik edin. 4 tane atar dedim.
Serdar Dursun'un golü.
Ya kaleci olsa maça ortak olacaksın ya.
Ortayı yapan Szymanski.
Yani bakma sen iki tane gol boşa yedi ya.
Ne yapıyor kaleci hakikaten ya?
İşte gol anı. Kale alanında açılar.
Ne yapıyor lan? <laughs> Oğlum topa doğru gitmiyor.
Kafayı böyle vuruyor.
Yarı otomatik de baksınlar bu arada.
Ve Vedat'ı bağlı veriyor Serdar Dursun.
Offside yok orada, ne yer otomatiği ya.
Dar açıdan
Vallahi kritik.
Neyse offside kritik mritik değil.
golü attı ve böyle sevindi.
Kaç metre geride.
Topa vurduğu an önemli oğlum.
Ya başlat ya. Gözümüz görüyor ya.
Ben offside gördüm. Gördüm.
Bu mücadeleyi kazandı, pasını verdi şimdi. Albeto. O da sağ kanada. Adana Demirspor'un atağı. Emre Akbaba. Şut şansı. Arada pas. Nani yavaş vurdu.
Çok kötü vurdu ya.
Kalecinin üzerine ve yavaş vurdu Nani.
Yani öyle bir topa
Ama
Ve son pozisyon oldu.
maç da bitti.
Maç bitti.
hemen müdüre soralım.
Kazanan Fenerbahçe.
Müdür sendeyiz.
Vallahi Fenerbahçe şimdi önce bir kapatalım.
Trendyol Süper Lig'de 31. haftada Fenerbahçe Yukatel Adana
Ya başla ya. İstiyorum.
Vallahi beni etkiliyor.
Demirspor'u 4-2 mağlup etti.
Vallahi Fenerbahçe hızlı ve hırslı başladı. Çok da güzel bir karşılaşma oynadı. Çok da gol kaçırdı. Kötü orta sahasına rağmen, yani şu andaki elde imkanlara göre oluşturduğu orta sahanın zayıf olmasına rağmen karşılaşmada 4 gol attı. Karşılaşmayı aldı. Ben tahmin ediyorum Rams Park'taki maça kadar her iki takım da kazana kazana gidecek. Kozlarını orada paylaşacaklar gibi geliyor. Takılacak pek maç. Fenerbahçe'nin Galatasaray'dan daha zor maçları var. Sivas deplasmanı biraz sıkıntı belki olabilir.
Yani Beşiktaş'la oynayacaklar değil mi?
Aynen. Ama burada.
Beşiktaş maçı var ama Beşiktaş'ı yenerler. Sivas deplasmanı biraz kritik. Rams Park maçına kadar bu iş gidecek ve orada düğüm çözülecek diyorum. Bu arada Süper Kupa'ya da yedeklerle çıkacak veya U19'a çıkacak falan diyorlar. Ya böyle şeylere gerek yok. Çıksınlar aslanlar gibi maçını oynasınlar. Benim tahminim bundan yana yani. U19'da çıkınca ne olacak? Tarih yenilsen Galatasaray'a yani ne yazacak? U19'da çıktı mı yazacak? Galatasaray Fener'i yendi, kupayı aldı yazacak. Gerek yok bence bunlara yani.
Ben de hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe bugün kaçırdığı pozisyonlara yansın. Çok pozisyon kaçırdı. Ya maçı farka çok rahat götürebilirdi.
4-2 de büyük fark ya.
Adana Demirspor'un hiç bence pozisyonu bile yok.
4-2 de.
Attığı gol, bir tane gol attı sayarım ben. Öbürü zaten kaleci hatası.
Kaleciye gene de
Bir tane de Balotelli frikikten vurdu. O da üstüne geldi.
he,
Onun haricinde Adana'nın pozisyonu bile yok.
pozisyonu yok ya.
Buradan Galatasaraylı izleyiciler varsa Adana deplasmanından korkanlar vardı. Galatasaray Adana'ya 3 tane atar, herkes rahat olsun.
Rahat geçer Adana Demirspor.
Çok çok rahat geçer.
Adana Demirspor'dan korkmayın.
Yani Fenerbahçe bu kadar pozisyon kaçırmasaydı bu kadar sıkıntıya bile girmezdi maç.
Kendi kendine strese soktu.
Aynen, kendi kendine strese girdi. Galatasaray da Adana'yı çok rahat geçer. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Abone olun arkadaşlar. Destekleyin bizi.
Fenerbahçe hak ettiği maçı bence çok güzel oyunla kazandı.
Rahat rahat olmasa da kazandı yani. Biraz sıkıntılı.
Süper Kupa hakkında da şunu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe tam takımla da çıksa, yedek kadroyla da çıksa zaten yenileceği için <laughs> zaten yenileceği için mantıklı olan yedek kadroyla çıksın ki ta takım yorulmasın, Avrupa'da iş yapsın Konferans Ligi'nde.
Ya yok ya, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Derbiler hiç belli olmaz. O. <laughs> Ben ondan yana düşünmüyorum. İki takım da tam kadro çıksın, kozlarını paylaşın esprisi.
Ya tabii bu da espri tabii ya.
Ya bence bu futbolun güzelliği Fener olmazsa Galatasaray olmaz, Galatasaray olmazsa Fener olmaz.
Bu da espri zaten. Aynen.
Tam kadro çıksınlar aslanlar gibi iki takım da oynasın. Bizim zamanımızda nasıldıysa şimdi de öyle olsun. Bunlara gerek yok. Her iki takımın da böyle çamura yatmasına gerek yok diyorum ben.
Arkadaş
Tek taraflı değil yani. Ne Galatasaray ne Fenerbahçe'nin çamura yatmasına gerek yok. Aslanlar gibi çıkacaksın oynayacaksın abi.
burada bana sövmeyin ha, espri yaptık demin, orada yine sövenler olur.
<laughs>
Şimdi açıklayayım ben. <laughs> Orada sövmeyin.
Bizi destekleyin arkadaşlar.